Selamünaleyküm. Hayırlı, bereketli sahurlar. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun.
Hocam hayırlı sahurlar diliyorum.
Size de buyurun efendim.
Estağfurullah. Hocam benim sorum şöyle. E, yıllar önce, yani on yıl kadar önce e, bir miras paylaşımından, yani vefattan dolayı e, üstümüze intikal edecek mirasın e, intikali için kardeşlerim bana kendi arzularıyla ben istemememe rağmen vekalet verdiler.
Ne diye ver, ne diye verdiler?
Ben
Bizim yerimiz senin olsun diye mi?
hayır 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 e, vekalet e, intikal için, yani kendi üstlerine de intikal ettirmek için. Ha, ha ben ben yaptırırım, aynen aynen, ömrünüze bereket, aynen öyle.
İşlemleri siz yap, yapın diye. Tamam. Tamam.
Ben de bunu e, üç ay kadar uğraştım. İşte elimizin attığı birkaç parça bir şey vardı. Bunları yaptırdım. Kardeşlerim üstüne de intikal ettirdim. E, yani mirasçıların üstüne intikal etti.
Tamam.
E, aradan on yıl geçti ve üç ayların başıydı. Çok ağır bir iftirayla karşılaştım. Yani bunu söylerken de böyle kalbim çok çarpıyor.
Geçmiş olsun.
Ee, şey, ben güya o vekaletlerle kendi üstüme geçirmeye çalışmışım mülkü. Ama Allah şahit, sizi de şerefimle temin ederim. Böyle bir şey ne yaptım ne de böyle bir şeyi aklımdan geçirdim. Bu iftira karşısında tabii çok üzüntü yaşadım.
Evet.
İnanın o bir ay içinde saçlarım beyazladı.
Allah Allah.
Şimdi bu bana çok ağır geldi. Çok. Yani yıllardır yapılan hakareti artık attım bir kenara. Ama bunu hiç kaldıramadım.
Evet. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Şimdi ben kendimce şöyle diyorum. Ben ölene kadar herkes ne yaşarsa yaşasın hocam. Yani ne yaşarsa yaşasın. Ömrüm yeter de ölürsem Rabbim ne gösterir onu da bilemem. Görmeye de razıyım herkesin ne yaşadığını. Ama son nefesimde ben herkese hakkımı helal edip öyle göçüp gideceğim buradan. İnşallah ben böyle düşünüyorum. Çünkü ben
Yani şöyle anladım. E, bunlar yaptıklarının cezasını dünyada görsünler, bu iftiranın cezasını. Ben onları bir göreyim.
yok göreyim de demiyor, göreyim demiyorum ama ben ölene kadar ben ölene kadar herkes ne yaşarsa yaşasın ama son nefesimde ben herkese hakkımı helal edip öyle göçüp gideceğim.
Peki.
İnşallah Rabbim bu aklımda beni bırakırsa ben böyle göçüp gitmeyi düş İnşallah öyle düşünüyorum.
Peki.
Neden? Neden helal edeceğim? Neden hiç kimseden hak sahibi olmayacağım? Çünkü ben huzur istiyorum öbür tarafta. Rabbimin de yüceliğine inanıyorum. O affedicidir. Kullarını affeder, affetmez. Onu ben tabii bilemem ama ben öbür tarafta huzur istiyorum. Çünkü Çok şu son bir aydır yorulduğumu çok çok işkence çektim. Yani kendi kendimle çok çok şeyde kaldım. Bu iftirayı bir türlü kaldıramadım hocam.
Sonuçta siz e, üzerinize haksız bir şey geçirmediniz.
Hayır, hayır, hayır.
Çocuğunuza iltimas geçmediniz.
Ben hayır.
Onlar hakkını aldı, siz hakkınızı aldınız değil mi?
Yani hak paylaşılmadı, paylaşım olmadı ama herkesin hakkı kendi üstünde hocam.
Tamam, daha ne güzel işte sizi onun için vekalet vermişlerdi. Bunu da yapmışsınız zaten.
Aynen öyle, aynen öyle ve sizi şerefimle de temin ederim. Yapmadığım gibi aklımdan bile bir zerre kadar hani buna kendi kendi yani kendim bunun içinde bu, size böyle temin ederim. Asla böyle bir şey geçirmedim aklımdan ama bu iftiraya nasıl maruz kaldım?
Şimdi, şimdi şöyle.
Neden böyle zalimlik yaptılar? Neden böyle zulmettiler? Bunu da hiç
Olabilir, olabilir sevgili kardeşim. Şöyle anlattığınızı biz esas kabul ediyoruz.
yani
Tabii karşı tarafı, karşı tarafı bilmiyoruz.
Allah razı olsun.
Ancak bir insanın derecesinin yükselmesi için Rabbim ona çeşitli imtihanlar verir. Günahlarınızın affına, derecenizin, sevabınızın çoğalmasına bu iftiralar sebep olur. Bu e, siz kendinizi biliyorsunuz, dürüstsünüz, doğrusunuz, kalbinizi biliyorsanız bundan dediğiniz gibi gücenecek, korunacak hiçbir şey yok.
Elhamdülillah.
Hakkınızı da helal edersiniz. Dediğin gibi en güzelini yapıyorsun. Tebrik ederim. Öbür tarafa da bırakma. Güzel olmuş. Allah'a emanet olun. Sağ olun kardeşim.
Allah razı olsun. Hocam biz sizden memnunuz. Rabbimin huzurunda da şahitlik, şahitlik edeceğiz inşallah. Sizden memnun olduğumuz için.
Ne güzel. Ne güzel. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sizler de.
Emrinize bereket hocam.
Sizlerin de kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.